Günaydın değerli dostlar. Vallahi kuşumuz tüyde ama e, güzel hareketler yapıyor. Hoşuma gidiyor. Yavru ekesi biliyorsunuz çok kanat bekliyoruz. Ekeleri de devamlı antrenmanlıyoruz. Biraz bu aralar uğraşıyoruz. Dainli yavrumuz. Hakikaten arkadaşlar sıra dışı bir kuş olacak. Çok çalışıyor. Biraz metre mesafeyi açarsa böyle istediğim düzeyde. Daha taklayı tüyden dolayı artırmadı. Artırırsa seyrederiz. Lütfen arkadaşlar kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Sahiplendirmeye olan ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, mükemmel damızlıklar sahiplendiriyorum. Gerçekten kaçırmayın arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok teşekkür edeceğiniz damızlıkları sahiplendiriyorum. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şşt. Aferin, hadi bakalım, bismillah. Heh, burada vuramadın, orada bir vur, hırsını bir al. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Vallahi kuşumuzu kaldırdık değerli dostlar. Uçsun biraz, şöyle videolarını alalım. Çünkü güzel, hareketli, canlı bir kuş. Yerimize geçelim. Bugün şuradan çekeceğim. Hadi dön dön gel hadi. Evet, işte bu. Haydi bakalım. Hadi gezmeyelim. Aferin be sana kuş. Ben var ya, sen çok güzel bir kuş olacaksın. Isındıkça artırıyorsun kendini. Aferin sana. Müthiş bir gezim var arkadaşlar var ya. Burada güneşten çıkmak istemiyorum ama yavru ekesi çok çok güzel bir ince tüyünü dizerse arkadaşlar çok keyif verir şöyle beş altı taklayla, yedi taklayla. Bir de çok çalışkan kuş var ya. Aferin. Gel gel gel.
Geciktirdi, girmesi lazım. Evet, aynen öyle. Girmen lazım. Pancar motoru maşallah. Ha? Taklayı dörtle şöyle ya. Aferin sana. Biraz artır. Alamadı. Biraz böyle arkadaşlar hani destek kanadı deriz. Kanat aralarının fake'lerinde biraz şey var. Ee, nasıl anlatsam size. Eksikler var. Kafa tamamen tüyde ama uçurmak zorundayım. Yatmasını istemiyorum. Zaten bir beş altı gün Mısır'a gittik geldik. Mısır'a gittiğimiz dönemde yattı. Şimdi artık yatmaz. Allah çok uzaklara gitti arkadaşlar. Çekemiyorum. Birazdan gelir ama. Sol taraftan gelmesi lazım. Ağaçların üstünden. Bakalım. Evet, atladı oradan. Hadi bakalım gel. Gel paşa gel. Gel gel gel. Kısa bir dönüş yap. Gel, gireceğim biliyorum. Evet, girmesi lazım çünkü zaman. Aferin lan sana kuş. Dabanını yiyeyim senin, sesine soluğuna. Aferin. Hadi gezmeye bakalım. Benim üstünden geldi arkadaşlar. Girecek çünkü beş altı dakikadır girmiyor. Çok geziyor çünkü maşallah. Dönüp girmesi lazım. Çok yüksekteydi. Aferin, gel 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 gel, gireceğini biliyorum. Vur. Aferin. Aferin lan sana kuş. Aferin lan sana. Ha? Kanadı ısıttıkça oluyor. Girmesi lazım. Evet. Ha? Girmen lazım ya. Hadi oğlum. Hadi kızım, artık ne olduğunu da bilmiyorum. Ne ötüyor ne bir şey yapıyor. Daha hiç ötmedi ama girmesi lazım. Hırsına giremedi. Şimdi dönüp girecek biliyorum. beş dakikadır falan görünmüyor kendileri. Evet biliyorum çünkü gireceğini seni. Aferin sana be kuş. Aferin be. Çok güzel alta geldin. Heh, kendini bulmaya başladın işte. İstediğim bu senden. Aferin lan sana kuş. Aferin sana be. Vallahi arkadaşlar çok çalıştı. Artık yormayayım. Çok da tüyde çünkü. Altında kuşlar da var. Çok fazla kuş açmıyorum zaten. Teke aldığım yeni kuşu. Bir takım açıyorum. Onlar da altında geziniyorlar.
Eğer biraz fazla yorulursa onu iki takıma çıkartıyorum arkadaşlar. Onu kendime göre ayarlıyorum. Çünkü böyle daha sağlıklı oluyor. Kuşun uçum verimi daha çok artıyor arkadaşlar. Geldi zaten. Bir, iki. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, inecek artık, çok yoruldu. Haydi bakalım bir gez. Altı kaya gibidir arkadaşlar. Aferin sana. Aferin sana be kuş. Gel, gel ineceksin artık, çok yoruldum biliyorum. Gel, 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 alçalt kendini, aferin. İnerken. Aferin sana. Aferin sana. Bu da inişi arkadaşlar kuşun. İnanılmaz bir tüy de zaten. Şimdi kuş yere bir insin. Şöyle yakından size çekeyim. Arkadaşlar gözünüzle görün. Yani hakikaten çok tüylü arkadaşlar. Daha fazla bu kadar yaklaştırabildik. Ama muhteşem bir kuş olacak. Ufacık zaten. İnce iyi düşsün. Allah nasip ederse bu kuşu izleriz arkadaşlar. Elma sirkesini bu ara kuşlarınızdan esirgemeyin değerli dostlar. Ufak tiyolardan vereyim. İlgi ve alakanıza teşekkür ederim. Biliyorsunuz ee, damızlık kuşlardan çok satıyorum. Almak isteyene, sahiplenmek isteyene hemen yardımcı olurum. Bunların hepsi kanat bekliyor arkadaşlar. Birkaç tanesi kanat gelenler var. İşte yavaş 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 oturuyoruz. Araba kuyrukta zaten çikolatanın kardeşi. O da hazır arkadaşlar. Sadece onun da kafa tüyünü bekliyorum. O da çok ferdaklı, çok iyi bir kuş. Nasip olursa onu da zaten hep beraber göreceğiz. Onun da videosu var zaten, çekmiştim biliyorsunuz. Şimdi biraz dinlendiriyorum. Bir de Mısır'a gittim geldim biliyorsunuz. Mısır'a gidince tabii kuşlar biraz otomatikmen gerilediler. Gerileyince de yapacak bir şey yok. Çık. Gerileyince kuşlara da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Araba kuyrukta iyi bir kuş olacak arkadaşlar. Çok iyi bir kuş olacak hatta. Araba kuyruk çok hareketli bir kuş.
Uzun süredir de yatıyor değerli dostlar. Gel. Çünkü antrenmanlamam lazım ama kendine bir gelmesi lazım öncelikle, ondan sonra. Antrenman yok şu an. Tüyde uçmaz diyordum ama kalktı, iyi, aferin. Gelir şimdi bir de onu son. Şöyle bir çekersek girer mi bilmiyorum çünkü nereden baksanız on beş gündür yatıyor. Geldiğinde inebilir de. Dediğim gibi arkadaşlar boşalmış, çok iyi. Kendine ağır ağır doldurur Allah izin verirse. Arkadaşlar kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Desteklerinizi esirgemeyin. İyi, fazla da boşalmamış. Ağır ağır oluşturuyor. Vallahi bu çıkan kuşların hepsi arkadaşlar. Tekte bekliyorum. Burada tosbağa uçuyor. Çok iyi. Arabı bekliyoruz zaten, videolar vardı biliyorsunuz. Burada yavrularımız var. Bunlar sezonda kendimize uçurmak için aldığımız yavrular arkadaşlar. Vallahi bu ikisini bekliyoruz. Bunlar hazıra yakınlar arkadaşlar, yavru üstünde. Buradakiler de öyle. Çikolatayla gök takkalı. Kısa bir süre sonra hepsini izleyeceğiz. İşte bu dumanlı kirli erkeği antrenmanlıyorum şimdi. Güzel olacak. Nasip olursa. Gel. Bu da güzel olacak. Bunun da yakında videoları gelir arkadaşlar. Hep beraber izleriz. Geç bakalım. Çikolatalar kırmızılara döndü. Remzi dayım diyordu. Kırmızılara döner zamanla diye. Gel. Gel gel gel. Baş kanatlarına zarar verme. Gel. Aferin sana. Evet değerli dostlar. Dumanlı kirli müthiş bir kuş olacak arkadaşlar. Allah nasip ederse hep beraber izleyeceğiz bu dumanlı kirliyi. İki gündür, üç gündür. Yaşı iki yavrunun üzerinde antrenmanlamaya başladım vallahi onu da. Sonra yavrudan ayırdım bıraktım arkadaşlar. Yavruyu bir yere çektik. Dişiden aldım. Çünkü bu şekilde daha sağlıklı oluyor. Yoksa gücünü kuvvetini komple yavruya veriyor. Oyun da olmuyor kuşta. Hadi gel bakalım. Uçması lazım. Bir senedir yatıyor. üç dört tur antrenmanlıyorum. Vallahi bizim belalımız da geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dönüyor üstümüzde.
Değerli dostlar, herkes kendine dikkat etsin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.